Günümüzün hızla değişen dünyasında eğitim ihtiyaçlarınızı karşılamak için yenilikçi bir çözüm sunan İlerlet Dijital Eğitim Platformu, online canlı derslerden, birebir rehberliğe, adrese teslim basılı yayınlardan, çözümlü soru havuzuna kadar her şeyi bir arada bulabileceğiniz bir eğitim platformu. Online canlı derslerimizle gerçek sınıf deneyimini evinize getiriyoruz. Alanında uzman öğretmenlerimizle interaktif bir ortamda etkileşimli derslere katılacak, sorularınızı sorma imkanı bulacaksınız. Böylece öğrenme sürecinizi en verimli şekilde tamamlayacak ve konuları derinlemesine kavrayacaksınız. Online canlı derslerde konuları kavradıktan sonra rehberlik birimimiz tarafından oluşturulan online konu tarama ve deneme sınavları ile konu bilginizi ölçebileceğiniz yedi yüz yirmi bin soruluk çözümlü soru havuzumuzla bilgilerinizi pekiştirecek, diğer bir tabirle bol bol antrenman yaparak sınavlara hazır olacaksınız. Hatta öğrencilerimiz soru havuzumuzda eksik olduğu konularda test oluşturabilecek, testi çözdükten sonra tüm soruların çözüm videolarına tek tıkla ulaşabilip yine tek tıklama ile soru havuzundan benzer soru getir diyerek konuyu pekiştirmek için istedikleri kadar soru çözebilecekler. Eğitimi bir yolculuk olarak düşündüğümüz için İlerlet'te öğrencilerimize birebir rehberlik sunuyoruz. Peki birebir rehberlik ne demek? Her öğrencimizin bir rehber öğretmeni olacak ve bu rehber öğretmenler öğrencinin kişisel çalışma planını oluşturarak ders motivasyonu ve başarısını artırma yönelik takipleri yapacaklardır. Tüm bu rehberlik hizmetlerini deneyimli rehberlik öğretmenlerimiz aracılığıyla eğitim öğretim yılı boyunca sağlayacaksınız. Adrese teslim basılı yayınlarımızla öğrenme sürecinizi destekliyoruz. Türkiye'nin en kaliteli ders anlatım kitapları ve soru bankaları konuları derinlemesine anlamanızı sağlayacak. Üstelik kitaplarınızı kapınıza kadar ücretsiz teslim ediyoruz. Böylece zaman kaybetmeden öğrenmeye başlayabilirsiniz. Eğitimde sınırları ortadan kaldıran, eğitim masraflarınızı düşüren ve aile bütçesine katkı sunan size özel bir online eğitim deneyimi için İlerlet Dijital Eğitim Platformumuzda yerinizi alın. Hemen kaydolun ve başarıya giden yolda adımlarınızı atmaya başlayın.